Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin 38. bölümüne karşınızdayız. Yanımda Vectorus'tan Ahmet. Ahmet neredesin lan? <laughs>
<laughs>
Ahmet <laughs> Ahmet bana dadandı.
Gördün mü?
Ağaçta bizi bekleyen Ahmet var bugün yanımızda. Ahmet hoş geldin. <laughs> Ahmet dadanıyor. Evet arkadaşlar, bugün azıcık sohbet muhabbet olacak. Bugün yapı yapmayacağız çünkü önceki bölümlerde bayağı yapılarla uğraştık. Biraz sorun oldu. Ahmet de bana dadanıyor.
<laughs>
Önceki bölümlerde bayağı yorulduk yani. Bugün sohbet bölümü olarak videoyu tamamlamak istiyoruz. Bu arada çankları çok düşük yaptım. Şimdi dostlar, siz en sonki videonun altına yazmışsınız. İşte editle uğraş. <laughs> Allah. Editle uğraşsam falan iyi olur diye, işte replay falan. Dostlar, benim amacım replay değil. Biz direkt burada konuştuklarımızı yapıyoruz. Oo. <laughs> Bizim amacımız sizi güldürmek, eğlendirmek yani. Öyle ne bileyim replay ile falan ben uğraşmayacağım. Direkt burada yaptığımı sizlere yaptığımızı sizlere sunmak istiyoruz. Yani bizim amacımız bu. Biz editle falan uğraşmayacağız abi. İstiyorsanız bu videonun altına da yazın, uğraşmayacağız yani. Şimdi bu bölümde bu arada Ahmet. <laughs> Charles Oliveira maçı kazandı dostum. Ne düşünüyorsun pazar günü?
Ben onu tokatlarım.
<laughs> Oo.
Buradan kafes dövüşüne davet ediyorum.
<laughs> Meydan okum.
Adamın sırtına yapışıp dangoz gibi oradan kazanıyor beleşten maç.
Oo, jiu-jitsu yapıyor diyorsun. Evet dostlar, Ahmet Charles'a meydan okuyor. <laughs> Bu arada dostlar, şaka bir yana gerçekten Charles <laughs> güzel eleman. Charles Oliveira jiu-jitsu taktiğiyle adamları eziyor. Chandler maçını da izledim zaten, çok güzel maçtı. Ahmet sen ne etrafımda geziniyorsun ya? Evet dostlar, şimdi
Aksiyon.
<laughs> en son Mushroom Adası'nı yapmıştık ve ben buraya yol çektim. Buradan böyle bir köprümüz var. Artık buraya da geçiş sağlanıyor yani. Burada böyle güzel bir mekan. Sonrasında tamamıyla Ahmet'in yaptığı kaç harita vardı Ahmet?
177.
177 tane Ahmet harita yaptı dostlar. Oraya da hemen gidelim Ahmet. Hatta yürüyerek mi gitsek? Eğlencesi olsun. Gel şu çadırlardan itibaren yürüyerek gidelim. Dostlar bayrakların arka kısmındaki o yol biraz boş duruyordu. Ahmet de oraya güzel bir yer yaptı. Böyle oda tarzı, mahzen tarzı, Hobbit oyuna benziyor. Gayet de güzel bir yer yaptı. 177 haritadan oluşan böyle dünya küreye benzeyen bir yer yaptı. Gerçekten güzel oldu yani. Benim de hoşuma giden bir olay. Ahmet neredesin?
Ben neredeyim? Ben buradayım. Arıların üstündeyim. Sen neredesin?
Ben gidiyorum. <laughs> Metro Bella Chamba.
Nereden gidiyor ha?
Abi yol yürüyerek gidiyorum. Aha geldim neredeyse. Evet dostlar, bu yol mesire alanına bağlanıyordu ama artık Ahmet buraya böyle güzel bir yer yapmış. Gayet de güzel duruyor yani. Böyle girdiğimizde dostlar önümüzde bir küre yer var. Dairesel bir şekilde ve görüyorsunuz arkadaşlar 177 tane burada harita var. Ahmet'in koluna, emeğine, bacağına, elitrasına, bir şeyine sağlık. <laughs>
<laughs>
Ahmet o kadar uğraşmış yani. Gayet de güzel olmuş. 3 tane de oda yapmış dostlar. Sandık odası. İçinde balıklar falan var. Tropikal balıklar. Sonrasında şurada bir tane yatak odası gördüm. Gayet güzel olmuş burası da. <laughs> Aa tamam, bunu ben koymuştum hediye olarak. Kazı yaparken Ahmet de burayla uğraşıyordu.
Dur şunu yiyeyim ya.
<laughs> Kazı yaparken Ahmet buraya uğraşıyordu. Ben de bunu buraya koydum tüplü televizyon niyetine. Buraya da Ahmet böyle <laughs> değişik.
<chuckles>
Ahmet bu otistik dragona benzemiş. <laughs> Abi şöyle bir düşsene.
Hep böyle garip bir şey yaptım da.
Fil faresine benziyor. Fil faresine benziyor. <laughs> Abi seni yiyecek mi? Fil faresine benziyor. Abi bu müzik sesi nedir böyle?
Ama şöyle bir şey var, içeriden çıkmak için böyle yapmanız gerek. <chuckles>
Maalesef ki. Evet dostlar, son olarak da burada bir mutfağımız var. Mutfağa biraz daha dizayn ekleyebiliriz. Video dışında falan hallederiz onu. Buralara bir sürü patates döşeriz.
Değil mi? Patatesler ne döşenir.
Vallahi. <laughs> Evet dostlar burada. Dostlar burada da bizim mekan var işte. En son mantar odasını falan yapmıştık. Gayet güzel bir Ahmet. İyice uğraşmışsın yani buraya. Teker teker dostlar Ahmet isimlendirdi bu haritaları. Ona göre yaptı yani. Bayağı da şey olaydı yani. Hemen şuraya gelip bakalım. 96, 95, 94. Buraya doğru artıyor yani. Gittikçe 177'ye kadar, sıfırdan 177'ye kadar gidiyor. Gayet de güzel bir yer yani Ahmet. Çok ben hoşnut oldum ve sevdim yani.
Evet, buradan Mojang'a söylemek istediklerim var.
Evet.
Ben Mojang şu iki blok arasındaki siyahlığı giderirsen sevinirim. Bu kadar.
Hemen arıyorum abi Mojang.
Bir de o ceplediğin eşyalarımı ver. Gelirsen olur.
Mojang arıyorum bir saniye. Bir saniye hemen Mojang arıyorum şu anda.
Aa hemen.
<laughs> Çalıyor.
<chuckles> Hadi. <chuckles> Aa çalıyor. Kimin telefonu acaba?
<laughs> Neyse tamam abi. Mojang'ı çok rahatsız etmeyelim.
Değil mi? Açmıyor söyleme.
1.22'ye uğraşıyor olabilir şu anda. Bence ne yapalım biliyor musun?
<chuckles>
Video çok kısa olmasın, temel işleri yapalım. Farmlara falan uğrayalım. Bir bakalım tıkanıklık falan olmuş mu? Uzun süredir bakmıyoruz çünkü.
Evet. Tabana kuvvet.
Bir kalite kontrol yapalım.
Benim uçtu.
Şuradaki tek elemanı bir bakalım ya, buradaki elemana.
Irgat gibi çalışıyor.
<laughs> Oğlum tipe bak lan.
Abi şu tipe bakar mısın?
Ben de daha farklı gözüküyor.
Oğlum bu duruş ne lan böyle? Tek bir yerde bakıyormuş gibi. Bu ana 5 tane yumurtlamış lan. <laughs> Vay garip.
Ha ben en son iki stek cepledim bunları ondan.
He, anladım. Sorun yok. Neyse ben en son video dışında sandık düzenlemesi yaptım eve. Buradaki sandıkları falan az buçuk hallettim. Şunları halletmedim tabi, bunlara uğraşamam ben. <laughs> Şunlara uğraştım sadece. Şimdi gel farmlara bir göz atalım. En son dostlar biz bu şey yaptığımız farmları aktifleştirdik tekrardan. Bunlar ırgat gibi çalışıyorlar. Oha şuna bak lan, bu ne oğlum?
<laughs>
<laughs> Ne ara doldu bu kadar? <laughs> Ben de bunları cepleyeyim. Götürelim gel. Biz boşuna çiftlik şeyi yapmadık. Nedir onun adı?
Değil mi? Benim oradaki evde de sandıklar var.
Deposu yapmadık. <laughs> Evet oha lan doğru, senin orada da var. Evet dostlar buraya da malzemeleri çakıştıralım abi. Dadandıralım böyle. Dostlar şu iki kısma da karpuz ve bal kabağı düşünüyoruz. Şimdi karpuzla bal kabağın şeyi var, nedir onun adı? Deposu var. Ama daha oradaki depoda dolmadılar. Şuraya bakalım.
Bu depoyu yıksak mı ya?
Evet. Mitrobella Chamba olmuş buradakiler. Ben dur.
Efe.
Efendim yok lan, bu depo kalsın böyle, iyi duruyor. Evet dostlar görmüş olduğunuz gibi burada balkabağı neredeyse daha baskın burada. Şuna baksana. Mitrobella Chamba. <clears throat>
Amma da saman var ha.
He ya bayağı da saman var. Biz bunları köylülerden cepliyorduk sanki.
<laughs> Birazcık öyle oldu.
<laughs> Köylülerden çıkış. Aa bak. Video çekerken bir sorun oluyor abi. Video bütün şeyi kullanıyor. Şuraya atalım şunu. Burada bir olay yoktu. Demir farmına inelim bir. Bu arada dostlar bir sürü demirimiz var. Yani anlatamayacağımız kadar fazla var. Şuraya bakar mısınız ya? Demir bloğu yani artık şey oldu. Stoklar tükendi galiba demir bloğunun. 58 oldu. Bu arada demir kalmadı. <laughs> Dur.
Bence bu sandığı full demir yap. <clears throat>
Sandığı full demir yapayım. Tamam abi yaptım. Üstü üste yap bence. Üstü aşağı gül at.
Hunilerde tıkanıklılık olur.
Doğru diyorsun aslında. Aha. Yukarıda birine indiriyorlar. <laughs> Bunu nasıl yapacağız? Hocam şunları da doldurmamız gerek. <laughs>
<laughs>
Bana gel. Ahmet ne yapıyor?
Al sana be.
<laughs> Bence ne yapalım biliyor musun?
<laughs>
Bu kadar mı?
Yakalım gitsin hepsini.
Bence şu aşağıdaki sandık kalsın da. Yani şöyle olsun. Biz bunları bir şeye atalım. Kemik tozuna.
Değil mi? Bir sürü kemik tozumuz var.
<laughs> Bir de şuradaki farmlara da bakacağız. Ben en son bir bunu çalıştırdım. Vay. 3. bölüm Minecraft Survival serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Vectrus'tan Ahmet var. <laughs> O zaman tabii senin ismin Vectrus değildi lan sanki. Yo, Vectrus'tu. Hatırlamıyorum, bakacağım şimdi ona.
Değildi bence.
<laughs> Değil mi? Olmayabilir ya.
Ya da ilk defa bekliyoruz.
Aa, burada armadillolarımız vardı bizim. Aa, arılar vardı, arılar vardı.
Armadillo. Biz en son onları yap.
Bu arılara biz bir çakalım ya.
Aa, <clears throat>
Makas. Azıcık da makasla toplayalım. Sen de sarı kula <laughs> şey yap. Tamam, ben bu kadar topladım, şöyle gerisi sende. Zaten iki tane bıraktım herhalde.
Ben kola içiyorum.
Oo, bayağı da toplayayım mı?
Sen topla, hepsini topla, hepsini topla. Ben kola içiyorum.
Tamam, sen kolanı iç.
Oo, oo.
<laughs> Arı gözümün önünde girdi abi şey. Tamam, hepsini topladım.
Şurada da var.
Bunu da oh afiyet. <laughs> Şişeler ceplendi. Neyse. Ama kafana kapattım ya. <laughs> Başka bakmadığımız nere var? Ahmet. Haşmetli bir maden vardı. <laughs> Evet, Ahmet'in Aksolot mekanına bakıyoruz. <laughs> Ne yap? Metro Bella Chamba. Evet dostlar, burada da Ahmet'in kurbağaları ve capoeiraları var.
Mistik mekan.
<laughs> Capoeira bu arada dövüş stiliydi ana. Kaplumbağaları var. Burada da palyaço balıkları malıkları, tırtle mırtle var işte burada.
Turtil tur.
Şu kısımda da gel Ahmet. Bu kısımda da sen önden geç. Ahmet'in bütün çeşitli aksolotları burada. Buraya deli gibi uğraştı.
Oğlum ben demedim mi duvara sıçmayın diye.
<laughs> Oğlum çok giriştin sanki oraya. Elinde...
<laughs> Yok bir şey. Dur taş koyayım. Oha oha.
Oğlum oğlum. Acele olduğunu bilmiyor muyuz?
Oğlum. Acele kimin ya? Kim koydu? Ben buraya ne koyayım ya?
<laughs> Devam.
Tamam hadi. Devam.
Evet.
<laughs> Burada Ahmet'in burada çakışma işlemleri yaptığı yer.
Ne yaptın oğlum? Tabii çalışıyorum burada.
<laughs> Oğlum şu köylerin duruşa bak.
Onlar ırgat gibi çalışıp duruyor.
Abi şu duruşa bakar mısın?
Şu kovaların hepsini onlardan aldım.
Baba uzaklaş şöyle. Abi şu köylerin duruşa bakar mısın ya? <laughs> Çok komik durmuyorlar mı? Bu arada biz bunları getirirken ne uğraştık ya.
<chuckles> Yukarıdan kargoyla güm.
Yukarıdan 30-40 bloktan düşürüyorduk biz bunları.
<clears throat>
Evet, Ahmet'in nadir aksoltu bile var dostlar. Bu nadir aksolt değil mi? Oo, hepsi nadir.
Evet hepsini abi.
Ahmet ayrıştırmış yani bir de dostlar, öyle düşünün. Bayağı fenasal bir şey.
Burada da var hepsinde.
Evet, hepsinden var.
Rengine göre.
Aynen. Burada da tropikal balıklar var. Burada da kolaklar ne lan? Kovalar var, balık kovaları. Tropikal balık hepsi.
Onların hepsini şu ırgatlardan aldım.
Evet. Hadi gidiyoruz şimdi. Nereye gidelim? Derin bir sessizlik çökmüştü.
Ayaklarını yalıyor.
<laughs> Keçi ayakları <laughs> Evet dostlar, burası var.
<chuckles> Lama ayaklarını yalıyor.
Dün buraya bir işlemler uyguladık da Ahmet buradaki fener ceplendi mi?
Neden?
Aa, ben de şeyden dolayı olmuyor lan. Çanklardan dolayı olmuyor. Ha? Geronimo! Dostlar burası eksi 30'a kadar geldi. Daha buralara uğraşmadık, şu kısımlara. Ama işte burası böyle 4 kısımdan oluşan bir mekan olacak. Ahmet dur. <laughs> Ortasında fener olan böyle 5 yükseklikte olacak arkadaşlar.
<chuckles>
Böyle full yardıracağız abi. İleri doğru full yardıracağız. Eksi 30'dayız. Fazlasıyla elmas çıkacağını düşünüyorum. Evet. Bir de şu şeydeki madenlerin fazlalığına bakalım. Bir de bizim bir tane daha maden ocağı vardı. Oradaki kaç tane? 58 tane elmas olması lazım orada.
50 ses.
Ben şeyle deşmedim. Oo dur. İsme bak, ismin güzelliğine bakar mısın?
<chuckles> Terminator.
<laughs> Terminator madeni.
<chuckles>
Evet, buradan çıkan malzemeler bu servetsiz bu arada. Onu da söyleyeyim. Şu elmasların 40'ı falan servetlidir de gerisi servetsiz dostlar. Hiçbir şekilde servetle kazmadık bunları. Hop! <laughs> Buradaki <clears throat> sütunların hepsi taş dolu.
<chuckles> <clears throat>
Burada slime chunk var dostlar şu kısımda, şurada bir yerde. Oraya özel yaptık bunları da. Yani bayağı elametli burada Ahmet. <laughs> Burada Ahmet'in fırın sistemi var zaten. Yani görüyorsunuz, eksi 64'e yani zırh kapatamıyor.
Abi loser kapatabiliyor mu? Oğlum yap, ben bunu kapatma yaptım. Hangi insan çalıştırdı en son bunu?
Ben çalıştırdım abi en son.
Nusuf'un yapamadığı şeyi yapmışım. Burada bunu kullanmıyorsunuz ya.
Evet dostlar, görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Burayı
Efe bir benim altıma doğru gelsene.
<laughs> eksi 10'dayız. Şu an eksi 64'e kadar indireceğiz burayı. Evet Ahmet.
Şu aşağı aşağı bak bakayım, bir şey düştü aşağı.
Hop. Bir şey mi düştü?
<laughs>
<laughs> Aa, et parçaları geldi lan. <laughs> Aa, kafama düştü. <laughs>
Hadi be, geri çıkamadım.
His name is John Cena diye indi Ahmet. RKO on the table. Evet dostlar, göstereceğimiz başka bir şey yok. Bu bölüm tamamıyla şey bölümüydü, nedir onun adı? Böyle sohbet muhabbet bölümüydü. Diğer bölüme biz bir şeyler buluruz. Şimdi okul da başladı dostlar. Haftada maksimum 2 ya da 3 video gelecek. Hatta bir video geldiği bile olabilir. Çünkü şimdi tatil bitti. Asıl ikinci sınavlar falan olacak. İkinci döneme de yaklaşıyoruz. Bayağı sorun olacak. Evet, bugün Ahmet Charles Oliveira'yı kafese davet etti. Bakalım ne olacak ilerleyen zamanlarda Eminönü'nde dövüşü gerçekleşecek.
<laughs>
<laughs> Bu arada dostlar öyle bir şey yok yani kesinlikle. Charles'ı çok seviyoruz. Adam saygılı, dürüst insan, cömert bir insan. Faveladır kendisi. Gayet güzel işler yapar. Neyse gençler, videomuzun da sonuna geldik. Daha çok Minecraft Survival videolarının gelmesini istiyorsanız konuşamadım, like atmayı unutmayın. Sağ alttaki butona basarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. 39. bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.
Aa, bravo.
Bay bay.
Aa, yakacağım. <laughs> Nasıl hoş?